Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine göz bebeğimi aldım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gidiyorum da abicim yine karşında Mia var, ilhamlı.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi o yüzden oyunu uzatmamaya dikkat edelim.
Bir madalyonun iki yüzü.
Çipleri var. Oğlusun da ilhamı varmış. Oynayalım bakalım. Mistik Ligi'ndeyiz. Sıralı maçtayız. Umarım güzel maç olur diyelim. Şöyle birazcık dürtelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir diyelim. Video beğeni atmayı unutmayın. <laughs> Bu maçta bir Mia faciası yaşamak istemiyorum. O yüzden dikkatli oynayalım.
Gelmeden önce yer çekimi azaltma modu yapsaydım keşke. Buraya alışması biraz zor olacak.
Kastırmamaya çalışalım Mia'yı da. Şunu alırsam var ya muhteşem olur. Geliyor buraya doğru. Şimdi onun iki leveli benden bir tık güçlü. İlhamı olduğu için bu arada tamamen.
Kolay, fazla kolay.
Bu ilham çok garip ya. Hayır, hayır ya. Tahmin ettim biliyor musunuz? Bırak.
Saldır!
<sighs> Yenilenmeyi basalım.
Yeni teknolojiyle tanışmaya hazır olun.
Öldüm. Öldüm mü?
İlk kan.
Öldüm.
Elim kaydı.
Okey. Toplarız ya.
Artık ölümcül aşamalara yer yok.
Toplarız da. Mia kasılmasın ha. Ben Mia kasıldıktan sonra Mia ile uğraşmak istemiyorum. Git çık çık çıkın kankam oradan. Haya 4 neyi girmeyi mi bekliyor?
Ben bir dahiyim ve mütevazı olmaya hiç niyetim yok.
Büyük Minyon'u kaçırdı bu arada Mia. Haya hala bekliyor da Haya yanlış yapıyor şu an. Tamamen kendini düşürdü. Çıkın çıkın. Çıkın buradan.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben 4 deli çocuk annesiyim ve biri şu anda elimde.
Tamam. Avcı darbesinin küçüğünü çıktık. Neyse çıktık artık, ona yapacak bir şey yok da.
Daha parti başlamadan silah değiştirme sistemi nasıl bozulabilir?
Haya girip ulti atmak için neyi bekliyorsun ki? Zaten hasar yetmeyecek.
Aklım almıyor.
Oradan kill çıkaramayacaksın. Çıktım şöyle. Burası çok tehlikeli şu an. Board'dan görüş almam lazım.
Sıraya girin hedefler.
Gelsene kanka, çip burada. Çip buradan gitmedi. Kule altı mı gireceksin? Öyle bekliyorsun çip. Ya tipe bak çipin ya. Estes gelecek mi?
Kim selam vermek ister?
Estes gelmiyor. <sighs>
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü. Abi şuraya toplansanıza. O adamlar bu koridordan kasıldı. Şaka gibiler ya. Oraya da düşürdüler.
Parlayan yıldız Beatrix harekete hazır.
Bravo. Kule altı girmeyi istiyor da. Ben seni sokmam bu kule altına. Şöyle bir gideyim.
Düşman katledildi.
Güzel. Gel Estes gel. Mia'yı düşürelim.
Harika oyun. Saldır.
Öfkemi hisset.
Vur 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 vur. Güzel.
Katlettin.
Bu konuda asla yalan söylemem.
Gord'un neyi var?
Bence kafana çok yakıştı.
Fırlası var. Acaba aldılar mı fırlayı bilmiyorum ki.
Güç ayarlarını birazcık değiştirsek nasıl olur?
Çip geliyor.
Geri çekil.
Mesela %100 arttırsak. <laughs> Bunu mekanla kombolasam var ya.
Avcı darbesini bitirdik. Şimdi şu ayakkabıyı tamamlayalım. Aslında var ya Midas çıkabilirim.
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Can çalma da çıkabilirim.
Ateş! Yaşlı Tommy buna bayılırdı.
Şurada bir durayım. Bir can çalmayı bitirelim. Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel tuttum be.
Uçur onları Melon.
Uy, ne hasar bıraktım be. Vurun şunlara.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Lan bir destek atın be. Kimse yok ki burada. Ya Haya aşağıda ne yapıyor? Ya Mia'nın kaçtığı cana, Gus'un kaçtığı cana. Ya Gord bir defol git ya.
Burası Şafak Vadisi mi? <laughs> Ben atış poligonu sanıyordum.
Burada mı? Orada değil mi? Of Gord beni sinir etme.
Ateş!
Öldüm.
Sıraya girin hele.
Şu yap.
Uçur onları.
Aa! <laughs> Güzel. Ver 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 can ver bize. Aa öldün. Şuna vuruyorum. Fırla bastı yine. Hadi. Cana bak. Ya Hayabusa gelsene kanka. Bedava killerim var burada. Kaplumbağa da burada zaten. Sen ne yapıyorsun aşağıda?
Aklıma fena bir fikir geldi.
Al bunu. <sighs> Şimdi.
Yıkıldı.
Ateş!
Tamam. Mia ne çıkmış? Fırtına bitirmiş. Bizim farmımız Mia'dan 1K önde.
Senden daha iyi.
Ya Haya nasıl ölüyorsun? Ultin varken gör, izlemedim orayı da. Nasıl ölüyorsun ya?
Geleceğim mi? Tamam kankam, özür dilerim. Özür dilerim. Of, cana bak ya. Gord geldi, mecbur çıkıyorum. Üf, eşek bizim takım, eşek.
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Burayı milyonlarla tutacağım da Gord burada ve ulti açarsa canım az, ölürüm. Geri bas. Gord'dan görüş almıyorum hala.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben dört deli çocuk annesiyim ve biri şu anda izinli.
Abicim bir destek. Can bas, can bas bana Estes. Buraya hemen bir Midas çıkalım. Gord da var ya, Gus da var. Buraya direkt bir Midas yapıştıralım. Aa, nereye kaçtın? Kaçtı. Ah, vur şuna ya. Ulan Hayabusa gelsene. Ben seninle oynayacağım Hayabusa'yı. İyi. İyi bari onu aldı. Burada beleş killer var Hayabusa için ama Hayabusa gelmemeyi tercih ediyor. Burayı açtık. Buradan çıktık. Hemen gidelim.
Güç ayarlarını birazcık değiştirsek nasıl olur? Mesela %100 arttırsak?
Gus'u şu an alamayız değil mi?
<laughs>
Kaplumbağaya gidelim. Farmda Gus'la aynıyız ya. Gus da çok kasmış.
Senden daha yükseğe uçup galaksinin ötesini göreceğim baba.
Hayabusa da geldi. Allah. Aman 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 aman. Hepsi geldi.
Ateş!
Yemedi. Neyse biz buradan kill verdik mi? Birebir takas verdik.
Gelmeden önce yer çekimi azaltma modülü yapsaydım keşke. Buraya alışması biraz zor olacak.
Uy! <laughs> Geber lan. Orada şeyden korktum, oynayamadım ya. Gus'tan tırstım da.
Dört çocuk arkadaşıma
Sonrasında Mia öyle bir geldi ki öyle bir hızla, hışımla. <laughs> Görüş aldı.
Silah fobisi mi? <laughs> Biz ona buralarda Beatrix fobisi diyoruz.
Hadi, hadi. Öldü o.
Düşman katledildi. Düşman aman vermiyor. 2'de 2.
Güzel. İyi ki Midas'ı da bitirmişiz. Var ya çok güzel oldu. Fiskem geldi. Yetişir mi ki?
Düşman katledildi.
Öldün mü? Çıktın mı? Ah be, yanmaya mı öldü? Şurayı açalım.
Parlayan yıldız Beatrix.
Harekete hazır.
Gel yanaşsana bir Aulus. Allah aşkına. <laughs>
Daha parti başlamadan
Bir kuleyi yıktın.
Şimdi bizim Mia çok heyecanlı oynuyor. Buraya aslında bir umutsuzlukla çıkmak istiyorum ama neyse dur. Doğa rüzgarını bir çıkalım. Bunun da doğa rüzgarı yok.
Takımın bir kule yıktı.
Hasarım şu an güzel de. Mia gelir mi?
Uçur onları Melon.
<laughs> Ulan Estes tam zamanında geldin be. Adamsın ya.
Katledildi.
<laughs> Ya bu ilham lanet bir şey ya. Ben de ilham girip oynayacağım artık Beatrix'e. Az kaldı yani gerçekten.
Ben bir dahiyim ve mütevazı olmaya hiç niyetim yok.
Vurun lan. Oy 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 yavaş. Midas'ım var. Lan kulenin canına bak.
Seri katil.
Aç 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 aç.
Bir kuleyi yıktın.
Gel. <sighs> Şurada bir pusalım. Ama Mia'yı yukarıyı vermek istemiyorum.
Aklıma fena bir fikir geldi.
Zaten Lord da yukarıda. O yüzden yukarıyı boş bırakmak istemiyorum şu an. Çok öndeyim. Çok öndeyim ama bu altın farkı mesela hiçbir şey ifade etmiyor. Mia bana o hasar çıkartabiliyor.
Uçur onları Melon.
Geber. Geber.
2'de 2.
Gel buraya gel gel gel. Geber. Manyak.
Ben kafanı
Manyak ya. <laughs>
İleri hazır olun.
Manyak. Vahşimi çaldın ya. Vahşim gitti. <laughs> Oğlum şu oyun bitiriyor. İt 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 kankam.
Sıraya girin hedefler.
Ready yokmuş. İyi ki doğa rüzgarını bitirmişiz. Hasarımız çok iyi şu an. Oh, burayı da açtık.
Takımın bir kule yıktı.
Şu diğer kule de açıldı. Tadından yenmez.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi dakika 12 oluyor zaten. Hemencik bir lord alırız, bitiririz. Mis gibi tertemiz maç olur. İnşallah öyle olur. <laughs> Bir son dakika golü yemezsek.
Burası Şafak Vadisi miymiş? <laughs> Ben atış poligonunun ateş!
Uy, şu vurdum hasara bakın ya. Ulan umutsuzluk çık.
Kolay, fazla kolay.
Umutsuzluğu bitirelim.
Ulan bu adamı baitle de bari adam gelsin. Niye olduğum çalıda duruyorsun ki?
Uçurum.
<laughs> Biliyordum lan Mia böyle bir şey yapacağını.
Bu konuda asla yalan söylemem.
Oğlum biraz çıktım itemlere bak ya.
Kafamda çok yakıştı.
Aulus oradan itiyor.
Altında.
<laughs>
Kuleniz yıkıldı.
Sen şimdi bir gel deneme tahtası olarak işe başla.
Ulan Aulus oyun bitiriyor. Abicim dön. Dön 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 dön.
Birazcık bekleteceğim. Kostümünde sorunlara kadar.
Adam bomboş açtı orayı. O kadar bedavaya açtı ki.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben dört deli çocuk annesiyim.
Şu Lord'a da saldırmamız lazım.
Ve biri şu anda ikizim.
Her an Lord'u da alabilirler, bir şey değil mi? Ben şöyle bir bekleyeyim.
Geri çekil.
Vur vur.
Daha parti başlamadan silah değiştirme sistemi nasıl bozulabilir? Aklım almıyor.
Lord'a girelim hadi. Niye ulti bastın oğlum?
Düşman katledildi.
Geldim. Tamam Lord'u
Düşman seri katile bağladı.
şu Lord'a vuruyorum da.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, görüş görüş.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Vurun şuna ya.
3'te 3.
Ya nasıl 3'te 3 o da kalıyor? Çok saçma. Bitirebilir miyiz? Ben geri dönüyorum. Aa, ben riske atmayacağım ya.
Silah fobisi mi? <laughs> Biz ona buralarda yüksek fobisi diyoruz.
Çu gidiyor zaten. Şu Lord'u alalım. Vur vur vur. Ulan Çu gelseydin daha hızlı alırdık ya. Gel kanka. <laughs> Güzel. Şurayı itelim. Bir şey değil mi? Ha, bizim yerimiz kalmadı.
Güç ayarlarını birazcık değiştirsek nasıl olur? Mesela %100 arttırsak.
Ayakkabıyı satıp ölümsüzlük koyabilirim şu an.
Bizim bir adam söylüyordu, bu eleman gerçekten fena çalışıyor.
Garanti olsun diye son TF. Bak arada tıklamıyor şeye. Anlamadım niye böyle yapıyor.
Dört çocuk arkadaşıma kim selam vermek ister?
Bu ne kadar? 2120. Şu an paramız yetiyor aslında. Ayakkabıyı satınca. Şu midi de it it it.
Ben ticari olmaya hiç niyetim yok.
Mecbur dönecekler bu arada da.
Neyse dur.
Kana susamış.
Atlayacak o. Şöyle bir hasar bıraktım. Mia'ya dikkat. Uy.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah kafana. <laughs> Bırakın beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya of, çok vuruyor. Oğlum Mia'yı ben düşürmemiş miydim zaten? Ona 3 tane vurdum kafasına. Öldü diye çıktım ha. Neyse kazandık. Çok okey. Hasarımıza bakalım hemen. <clears throat> Geç geç geç. MVP. Nice. Ama hiç beğenmedim. Bizim ormancı hiç beğenmedim. Bir şey diyeyim mi? Yani şu oyun şöyle oynamasaymışız. %39 hasar çıkarmasam kaybedecekmişiz yani. Neyse güzel vurmuşuz. Herkesi de beğenelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video like atmayı da unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.